Arkadaşlar videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Bundan sonra her gün ilk yorum atan on kişiye kalp atacağım. Bu yüzden bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arda oğlum hemen bu kitabı buraya bırakanı bulmamız lazım. Nereye gitti o adam? Hadi götür bizi o adama çabuk.
Tamam baba, takip edin beni. Adam şu taraftan gitti. Gelin babacım gelin. Bulacağız o adamı, bulacağız. Çok korkuyorum ya, ben şimdi lanetlendim mi?
Rüzgar oğlum, bugün sana bir sürprizim var. O kadar beğeneceksin ki evimiz harika olacak.
Baba ne sürprizi ya, merak ettim şimdi.
Oğlum sürpriz bu, söylenmez. Hadi gel benimle şimdi. Bir yere gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz baba, ne olursun söyle, ne olursun. Çok merak ettim.
Olmaz Rüzgar, söyleyemem. Gel takip et şimdi beni. Hadi oğlum gel.
Babacım zaten elinde sonunda sürprizinin ne olduğunu öğreneceğim. Ne olursun söyle ya, çok merak ediyorum.
Hayır Rüzgar, biraz daha merak et. Gel oğlum gel. Şöyle A V M'ye doğru gidelim. A V M'den bir işçi bulacağız. Umarım bulabiliriz.
Baba adam hiçbir yerde yok, ne yapacağız şimdi? Ben o lanetli elmasları aldığım için lanetlendim. Kitapta yazılanlara göre şans hiç bana gülmeyecekmiş. Hep kötü şeyler başıma gelecekmiş. Baba sen daha önceden lanetlendin mi hiç?
Evet oğlum, çok önceden ben de lanetli elmaslar bulmuştum. O elmasları aldığım için ben de lanetlenmiştim. Ve lanetlendiğim için de zamanda yolculuk yapmıştım. İnanabiliyor musun?
Gerçekten mi babacığım?
Evet oğlum, gerçekten. O yüzden bunlar çok tehlikeli şeyler. Başına her an kötü bir şey gelebilir. Hemen o adamı bulmamız lazım. Ve laneti üzerinden çekmemiz lazım. Anlıyorsun değil mi?
Anladım babacığım, anladım. Korkmaya başladım ya.
Korkma oğlum, korkma. Ben her zaman senin yanındayım.
Tamam babacığım. Hadi hemen şu adamı bulalım.
Gel oğlum Miray, hemen o adamı bulmamız lazım. Şehrin her yerini arayalım. Hadi gelin, takip edin beni. Nerede bu adam, nerede?
Rüzgar, sürprizi açıklıyorum oğlum, hazır mısın?
Hazırım baba, söyle. Meraktan çatlayacağım şimdi.
Rüzgar, bizim evimiz var ya, o evi elmastan kaplatacağım. Yani elmas bir ev olacak. Bundan sonra elmas evde yaşayacağız. Nasıl Rüzgar?
Baba gerçekten mi ya? Şu ana kadar bunu hep istemişimdir. Oley be, seni çok seviyorum babacığım, çok.
Biliyordum oğlum. Hep bir elmas evde yaşamak istediğini biliyordum. Ve artık hayalini gerçekleştireceğim. Gel oğlum bak, şurada bir işçi var.
Selam, kolay gelsin. Sağ olun bayım. Hoş geldiniz, buyurun. Ee, ben evime elmas kaplama yaptıracaktım da sizden bir fiyat öğrenmeye geldim. Beyefendi, ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Ev kaplamak bizim işimiz. Bu piyasada bizden daha iyi ev kaplayan bulamazsınız. Gerçekten mi? Aynen öyle. Fiyata gelecek olursak da eğer ki evi kaplarken elmasları siz verirseniz fiyatımız sadece bin elmas. Ama eğer ki elmasları da biz vereceksek fiyat on bin elmasa çıkıyor. Elmasları siz mi vereceksiniz yoksa biz kendi elmaslarımızla mı kaplayalım evi? Yok yok, ben kendim vereceğim. Ne olsa zenginim, bir sürü elmasım var. Ben size elmasları vereceğim, siz de evin dışını kaplayacaksınız. Tamamdır. O zaman bin elmas. Bin elmas rica edeyim. Sonra hemen evi kaplamaya başlarım. Bir saate de biter işim. Tamam beyefendi, paralar cebimdeydi, bir saniye. İşte tüm elmaslar burada, cebimden çıkarttım. Buyurun bayım. Burada tam bin elmas var. Hepsini atıyorum size. Sonra da evimize gelin, evi kaplamaya başlayın. İşte bin elması attım. Tamam bayım, sağ olun. Hadi yine hemen sizin eve doğru gidelim. Ben de işimi yapayım. Tamam, takip edin beni, götüreceğim sizi oraya.
Anneciğim babacığım, şurada birisi var. Sanırım o adam ya. Hatırlıyorum bu adamı, hatırlıyorum. Evet baba, o adam. Bulduk adamı. Kitabı o adam bıraktı baba. Anne baba gelin şurada saklanalım. Adam bizi görecek yoksa gelin. Adamın bizi görmemesi lazım. Arda, böyle saklanarak hiçbir yere varamayız oğlum. Gidip adamla konuşmamız lazım. Sonuçta adamla konuşmadan senin üzerindeki laneti kaldıramayız. Gel oğlum gel. Gidiyoruz adamın yanına. Takip edin beni. Adam orada. Tamamdır, şimdi yanına gideceğiz. Arkamda olun. Hey! Buraya bak. Selam. Merhaba.
Ne istiyorsunuz? Neden geldiniz buraya? Çabuk terk edin burayı.
Beyefendi, benim oğlum lanetlenmiş. En sonunda sizi görmüş. Ne olursunuz bize yardım edin.
Oğlun o elmasları almayacaktı. Size asla yardım edemem, asla.
Bayım, ben rüya şehrindeki elmasların lanetli olduğunu bilmiyordum. Bilseydim almazdım. Hem ben daha ufacık çocuğum ya, nereden bileyim? Ne olursunuz affedin beni, yalvarırım. Hem zaten elmasları ben geri verdim.
Seni bu seferlik çocuk olduğun için affedeceğim. Eğer ki bir daha karşıma çıkarsan sonun ölüm olur. Anladın mı beni çocuk?
Tamam abi, anladım. Lütfen bana kızma, anladım abi. Bundan sonra karşına çıkmam, hiç merak etme.
Eğer ki elmasları geri vermeseydin seni asla affetmezdim. Ama elmasları geri vermişsin. Şimdi üzerindeki laneti kaldıracağım ve buradan gideceğim.
Adam yok oldu. Nereye gitti ya bu adam? Hı? Elimdeki kitap da yok oldu. Kitap da gitti. Sanırım lanet kaldırıldı. İşte bu kadar. Arda, lanet kaldırıldı. Artık kurtuldun oğlum.
Anne duydun mu? Oley be oley. Babacım, lanet kalktığına göre artık evimize gidebiliriz. Bundan sonra bırak lanetli elması, evden dışarı adımımı bile atmam ya. Çok korktum.
Aferin Arda. Bu sayede biraz da akıllanmış oldun. Başkalarının elmasını çalarsan başına böyle kötü şeyler gelir. Tamam mı Arda? Bundan sonra böyle kötü şeyler yapma.
Tamam babacım. Bundan sonra başkasının hiçbir eşyasını almam. Hiç merak etme.
Aferin oğlum. Hadi in artık evimize gidelim. Gel Miray, gidiyoruz, takip edin beni. Bu olayı da atlattığımıza göre şöyle güzel bir yemek yiyelim evde. Gelin hadi çabuk, eve az kaldı. Hı? Bu da ne? Burası zenginin evi. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Yoksa zengin evine elmas bir ev mi yapmış? Fakir, görüyorum görüyorum fakir. Görüyorum da gördüklerime inanamıyorum. Bu bu kadar elması nereden buldu? Bilmiyorum Miray. Şuna baksana ya. Evin çitlerine kadar her şey elmastan. Oha! Harika olmuş ya, harika. Zengin nerede acaba? Acaba başka birisi mi taşındı buraya ya? Zengin neden böyle bir şey yaptı? Ev harika olmuş. Neyse, bizi ilgilendirmez. Gelin gidelim biz artık.
Bu ne ya böyle? Ben hayatımda bu kadar elmas görmedim. Şuna baksana, kapı bile elmastan. Harika ya, harika.
Arda!
Ne oldu baba?
Arda hadi gel gidiyoruz.
Baba tamam ya, biraz daha bakayım şuna. Zaten akşam oluyor, az sonra gelirim ben, siz gidin.
Arda hemen buraya gel dedim.
Tamam baba, geldim geldim.
Arda bak, sakın aklından kötü kötü şeyler geçirme, tamam mı? O elmaslara asla dokunmayacaksın. Onlar zenginin elması. Anladın mı beni?
Ama baba bir sürü var ya, bir tanesini alsak ne olacak?
Arda ne diyorsun Arda sen? Az önce laneti üzerinden yeni atmadın mı sen? Eğer ki bu elmasları alırsan zengin gider seni polise şikayet eder. O zaman ne yapacaksın? He? Hapse mi gireceksin bu yaşta?
Tamam baba tamam, kızma. Almayacağım.
Tamam. Şimdi gel benimle. Gidiyoruz eve, takip edin beni. Akşam da oldu zaten.
Rüzgar, nasıl oğlum, beğendin mi yeni evimizi? Bence çok güzel oldu. Harika oldu.
Evet baba, çok beğendim. Ama baba ya evimize hırsız girerse? Sonuçta bu elmas evi herkes görüyor. Hırsızlar da görüyor. Hırsızlar kesin girmeye çalışır evimize.
Rüzgar oğlum sen hiç merak etme. Ben onu da düşündüm. Yarın sabah olsun gideceğim eve bir sürü koruma tutacağım. Yaklaşık beş altı tane. Onlar evin her yerine sabahtan akşama kadar koruyacaklar. Ve elmaslar bu sayede çalınmayacak.
Evet baba evet. Güzel düşündün. Eğer ki bunu yapmazsak zaten evimize kesin hırsız girer kesin.
Aynen öyle oğlum.